Hoppala. Teyze ben burayı seviyorum.
Ben gülmekten patladım patladım.
Arkadaş. <laughs> Biri çok komik olmuş.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba.
Arkadaşlar biz bugün Canik'e gidiyoruz. Canik Samsun'da bir ilçe mi?
İlçe.
Burada bizim akrabalarımızın köyü var.
Hayır, Canik'te değil ve şeyde, şu meşhur Çarşamba işte.
Heh, Çarşamba'da köyü var.
Çarşamba'ya gideceğiz. Canik'e uğrayıp tavuk falan alacağız, bir şeyler alacağız.
Oradan bir şeyler alacağız. Sonra Çarşamba'ya baraj kenarında hem balık tutacağız. Bizlerinize afiyet.
Şöyle plan aslında biraz değişti ama senin haberin yok.
Evet. Yok tabii. En son babalar duyar.
Şimdi bir şeyler alacağız. Bugün hava biraz yağışlı görünüyor. O yüzden baraj kenarında o şeyini aldın mı sen?
Neyi mi? Olta mı?
Oltanı.
Olta hep arabada.
Ha, tamam.
Bagajda.
Baraj kenarına sonra böyle çay içmeye, hava bozmamışsa işte balık tutmaya gideceğiz ama teyzemlerin bahçesinde yapacağız şeyi, mangalı.
Karavanımız olsaydı şimdi hiç gerek yoktu böyle uğraşlara. Yağmur yağınca tenteni açar veya içeri girer otururduk. Arkadaşlar küçük bir karavan yapmak istiyoruz. Niye küçük bir karavan? Şöyle diyeyim, hani biraz karavan dünyasında insanlar artık biraz abarttılar. Hani yok iki katlı karavan, yok üç katlısı falan. Gezemiyorsunuz arkadaşlar. Onunla gezemiyorsunuz. Türkiye'de hiçbir yere almıyorlar sizi. Karavan potansiyeli olan bir arabayı bile görsünler hemen kovuyorlar.
Ceza yazıyorlar.
Aynen öyle. Hani otopark ücreti 50 lirayken karavan olunca 500 lira oluyor. Yani hiç aynı araçta aynı yeri kaplıyorsunuz falan. Dolayısıyla hiç gerek yok büyük karavanlara. Bizim karavanımızı biliyorsunuz orta halliydi. Tam zamanlı yaşamak için en ideal boyuttaydı. Ama onunla da çok gezemiyorduk haliyle. Şimdi artık bir yere yerleştiğimiz için daha rahat gezebileceğimiz küçük bir araç yapacağız. Ha, Ducato falan da değil, yani o boyutta da değil. Daha küçük böyle camper tarzında bir araç yapmayı planlıyoruz. Bakalım, şu anda bakmaya başladık. Hani hiç acelemiz yok. Ve ana hedefimiz şu. Karavan.
Bir dakika. Buradan sağa mı gireceğim?
Evet, sağa ya da yol üstünde dur, ben gideyim alayım. Hiç dolanmayalım oraya.
Tamam.
Karavan dediğiniz şey dışarıdan karavan olduğu belli olmayacak. Gerekirse güneş paneli bile olmayacak.
Aa, Bir dakika, küt böreği.
Evet.
Burada küt böreği mi satılıyor?
Evet.
Oo, yıllardır yemedim.
Alalım mı? Gel şurada dur.
Durayım mı?
Evet.
Ay, polis gördü mü beni?
Ben de yemedim.
Çat diye dur bana.
Gördü de dörtlü yakarız.
Yak yak yak.
Ben de yemedim anne.
Sen de mi yemedin aşkım?
O zaman alayım gel.
Küt böreğini bilir misiniz ya?
Bir polis mi bağırıyor?
Böyle bize mi?
Bilmiyorum ki.
Yok, bize değil. Sade bir börek aslında. Böyle kat kat açılmış. Pudra şekerine banıp yiyorsunuz.
Kürt böreği de diyenler var ama Kürtlükle alakası yok.
Kürt böreği de diyorlar da.
Kürtlerin öyle bir böreği yok. Kürtler daha çok böyle kıymalı, patlıcanlı, ne var? Şu yeşil. Temel Reis'in yediği ıspanaklı. Böyle şeyler yiyorlar.
Hemen al gel. O zaman buradan tavukları da al gel.
O zaman aynen siz konuşun YouTube'da, ben geliyorum.
Tamam. Tamam hadi.
Evet arkadaşlar. Ottoman börek. Ottoman. Bunlar da beyazlarımız. Bu böreğin yanında böyle beyaz veriyorlar arkadaşlar. Bunları burundan değil böreğin üstüne dökerek yiyorsunuz. Böreğimiz geliyor. Hazır mısınız?
Evet.
Mustafa da hazırmış. Wow.
Ay çok iyi duruyor.
Şöyle herkese gösterelim. Bir dakika. İşte bu. Kürt böreği. Arkadaşlar bilmeyenler için this is Kürt böreği.
Çok güzel kokuyor. Çok çok çok.
Beyaz ister misin?
Beyaz isterim.
Tamam.
Beyazsız olmaz.
Evet arkadaşlar, bu da hakiki saf %100 beyaz. Açıyoruz. Evet, böreğimizin üstüne döküyoruz. Böyle.
Merak ediyorum ben.
Merak mı ediyorsun?
Merak ediyorum.
Niye vermiyorsun?
Şimdi sana da vereceğim.
Şimdi bir lokma sana versin baba önce. Onun ağzına birazcık ver.
Tamam.
Oh.
Gel ısır bakalım.
Ya da eline versen öyleyse.
Dur. Ya ben sana vereyim, sen ye, olur mu?
Kendin yer misin?
Evet.
Tamam.
Al bakalım. Tut. Ve ye. Sana da geliyor. Hazır mısın?
Evet.
Arkadaşlar.
Beyaza batırdın mı?
Evet. Beyaz.
İyice batır. O ne ya? İyice batırsana.
Beyazı kirletmeyelim dedim. Üstüne dökeyim.
Dök, hayır, şu kenara dök. Kutunun kenarına dök.
Arkadaşlar eski beyazcılar bak kendini nasıl belli ediyor. Görüyor musunuz? Al bakalım. Hazır mısın? Hop.
Çok güzel.
Şu an kendinden geçti. Başka bir evrende.
Harika. Böyle çok iyi ya.
Değil mi?
Hı hı.
Yiyeceğim mi devamlı?
Tabii ki. Batır. Batırmadan verme.
Beyazsız yemiyorum. Al bakalım. Hop, hızlıca vereyim de ne kadar batırdığımı görmesin.
<laughs> İçecek aldın mı?
Aldım.
Tamam.
Milli içeceğimizden aldım. O da beyaz. Tamam mı? Kaldırıyorum böreği.
Kaldır. Haritam gitti.
Şöyle yapalım.
Hı, tamam. O zaman ben radara kadar biraz basıyorum.
Aa, ceza gelirse sen ödüyorsun.
Ben ödüyorum, sıkıntı yok.
Bak görüyor musun olayı? Radara kadar basıyorum. Hiç caydırıcı değil bu sistem.
Ama yani şehirler arası bir yolda da 50 ile gitmek, 70 ile gitmek ne kadar mantıklı. Şu an şehirler arası yoldayız.
Değil mi? Evet arkadaşlar. İhtiyaç molasından önce bir konu daha konuşuyorduk. Karavan konusu.
Hı hı.
Şimdi karavan olayında bak bana katılan olur, katılmayan olur. Hani biraz Türk aklı şeydir ya, köye ev yapayım kafasında. İçinde her şeyim olsun. İşte devasa olsun, şu da olsun, bu da olsun. Hani arkadaşlar şu mantıkla düşüneceksiniz. Karavan yaparken, yaptırırken, alırken. Otele gittiğinizde nelere ihtiyaç duyuyorsunuz? Yani siz eğer bir pansiyonda kalıyorsanız ve yemeğinizi kendiniz yapıyorsanız vesaire falan, ona göre pansiyonun size sunduğu şeylere göre bir karavan yapacaksınız. Ama bir otele gidiyoruz, oteli tercih ediyorsunuz. O zaman otelin size sunduğu şeylere göre. Bu nedir mesela? Açık büfe yemek var. Odanızda mutfak yok. O zaman karavanda da mutfak olmayacak. Veya tuvalete dışarıda hallediyorsunuz. Karavana da tuvalet koymanıza gerek yok o durumda. Sadece yatmalık. İşte geziyorsunuz, dışarıda yiyorsunuz.
Bir daha verir misiniz?
Bir daha verir misin?
Oğlum şimdi kutuyu koydum. Gidince ye, tamam mı? Orada da et de yiyeceksin bak. Karnını çok doyurma börekle. Olur mu?
Niye?
Et de var, tavuk var, mangal sen çok seviyorsun. Biz şu kafaya girdik. Otele gidiyoruz ve yeme içmemizi dışarıda hallediyoruz. Ve sadece konaklamaya ve tuvalete ihtiyacımız var. Küçük bir karavan. Genellikle dışarıda olacağımız, günübirlik gezeceğimiz. Güneş paneli de olmayacak. Bir akü sistemi olacak tabii, elektrik sistemi. Ama panel koymayacağız. Dışarıdan karavan olduğu anlaşılmayacak bir şey araç olacak ve gittiğimiz yerlerde normal olarak otoparklara girebilmek istiyoruz. İşte Antalya'da atıyorum Konyaaltı'na plajın hiçbir yerini almıyorlar. Biz bu şekilde araç olarak rahatlıkla plaja yakın otoparklarda durabileceğiz. Bunu hedefliyoruz. Dolayısıyla en temelinde böyle bir karavana ihtiyacımız var. Küçük, Temel ihtiyaçlarımızı gideren ve günübirlik. Yolda giderken işte buradan çıktık Antalya'ya gidiyoruz. Yolda giderken akülerimiz şarj olacak ve o akülerimiz orada konakladığımız noktada bize yetecek. Biraz ilerleyeceğiz. Yine akülerimiz şarj olacak ve o bize yetecek. Araç kendisi şarj edecek bunu. O yüzden panele ihtiyacımız yok bu durumda. Ha, kış şartlarında aracı çalıştırarak belli bir süre aküleri şarj edip ısıtıcıyı çalıştırabiliriz. En önemli problem mutfak olmayacak. Mutfak karavanda çok gereksiz bir hantallık arkadaşlar. Şimdi tam zamanlı yaşıyorsanız tamam ama günübirlik tatile gidiyorsanız karavanın derdi bitmez. Karavanda yok lavabo gideri, yok işte gider kokusu, gri suyu dökecek yer vesaire, bunların derdi bitmez. Dolayısıyla bir karavanda en çok su tüketimi mutfaktadır ve mutfağı komple çıkarırsak yeme içmemizi dışarıda, bir mini buzdolabı işimizi görecek. O da taşınabilir, portatif. Günübirlik aldığımız içeceklerimizi soğuk tutmak için vesaire. Ama yeme içmemiz karavanda, dışarıdan alıp karavana getirip önünde veya içinde herhangi bir yerde yiyeceğimiz bir masa, yatak. Yatak kısmı da oturma grubuna dönüşen ve yatağa dönüşen olursa daha çok alan kullanırız. Bu şekilde bir otel odası düşünüyoruz. Ne diyorsun Gül Hanım?
Beni sadece mutfaksızlık biraz düşündürüyor. Hani küçük de olsa bir lavabo tezgah olmasın mı diyorsun sen?
Ya dış yapabiliriz mesela. Dış lavabo, dış tezgah.
Hmm.
Yani bagajdan çıkan böyle portatif.
Tamam, öyle de olabilir yani, olsun da bir şekilde.
Ha, burada önemli olan gri suyu depolayacak bir yer olmaması.
Hmm.
Çünkü bu gri suyu depolamak, taşımak büyük bir hamallık.
Evet. Evet.
Ya bu hamallığa gerek yok.
Tam zamanlı değilse, tam zamanlı da çünkü tamam.
Tabii. Sonra büyük bulaşıklara gerek yok. Kadife bugün yanımızda değil. Çünkü çok fazla kene var bu ara dışarıda. Kene topluyor sürekli bir şekilde.
Geçen gün alnının ortasından şöyle bir tane aldık.
Evet.
Kocaman olmuş.
Normalde ben hep böyle işte koltuk altlarına, kulaklar içlerine falan bakıyorum. Oralarda oluyor diye. İki tane kene tam alnında, bir de tam ensesinde. Hiç bakmadığım noktada. Şu parmak kadar olmuş. Şişmiş. Yıkarken fark ettim. Bir baktım orada kocaman iki tane.
Şimdi köy yoluna gireceğiz. Bozuk yollara. Kamerayı kapatalım. Çok titrer muhtemelen.
Tamam arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.
Esenle.
Çok kalmayın bari oğlum. Öğle akşam da.
<laughs>
Nasılsın, iyi misin gülüm?
İyiyim canım. Sen nasılsın?
Biz de çok şükür hamdolsun. Otur.
Bahçedeydin. İyileşmişsin de bahçeye bile çıkmışsın.
Bahçede çok dolaşamayayım ya Gül.
E ne yapıyordun?
Biraz dolaştımın hemen kesiliyor dermanım.
Ya.
Şimdi dün Merve biraz yaprak topladı ya, keşke Merve'yi çekseydin toplar.
Ya.
Ay bir seyirliydi Merve, güle güle öldüktü.
<laughs> Çok yorulmuş ama o da.
Böyle yapıyor, anne başım döndü öleyim diyor.
<laughs>
Ben gülmekten çatlıyorum. Merve dün topladı, sade oradan topladı, 20 şişe doldurdu.
Çok.
Ha, çıkamıyor ki ağaçlara. Merve çıkamıyor. Merve hazırdan alıyor, gene yoruldum diye. Ay, ay ben gülmekten patladım patladım.
Sen çıkar mıydın? <laughs> Alışkın değil ya.
Evet evet aynen öyle.
Sen nasılsın Faruk amca?
İyi, çok şükür.
Can baba şimdi onu.
Ay çocuk acıkmış, ben de acıktım.
Ha bırak.
Sabah doğru ben de yedim. Aynen.
Çok istiyorum hala.
Ne diye?
Ya ayran istiyor çocuk.
Tamam vereyim.
Ay.
Ayran mı istiyorsun?
Bu hazır ayran ha?
He.
Görüyor musun sen?
O benim mi?
İsterseniz çay olana kadar ayranla için bir yandan. Poğaça simit de getireceğim.
Ay.
Börek de almış Gül.
Şey de yemedim boynuma.
O benim.
Diyorum bu İstanbul'da
Koş.
Hı.
vardı. Burada da yeni yeni çıkmaya başladı.
Ne güzel yapmış yapan. Biz de yapalım böyle ya.
<laughs>
Yapamayız ki böyle biz. Bunu açıyorlar çarşaf böreği gibi böyle uzata uzata incecik.
Acaba hı. He.
Gelirler. Gel sen anneciğim, boş ver.
Kimin köyüne geldin sen?
Teyzemin köyüne geldim de.
Tebrik köyde geldi.
Beğendin mi burayı?
Robot kayışıyor mu şimdi de?
Yok, çalışmıyor.
Niye?
Pili bitmiş.
Çayımız önümüzde, böreğimiz önümüzde. Allah razı olsun.
Ya evet ya. Uf, şu börekten zaten.
Yapandan, getirenden, götürenden Allah razı olsun.
Ay sağ ol canım. Şu bir tane daha yiyeyim.
Kesene bereket, evet çok güzelmiş.
Afiyet olsun.
Allah'ım daha çok versin.
Doyurmayın çok
Allah'ım artırsın.
Böyle böyle böyle.
karnınızı.
Ya ben kahvaltı da yapmadım.
Öyle mi?
Hı hı.
Izgarayı da yer bırakın.
Diyetteyim, kahvaltı yapmıyorum, sonra börek yiyorum.
Ay bu ızgaradan daha iyi Merve dur.
He?
Bu daha iyi ızgaradan. Anam insan da yedikçe yesi geliyor. Kaldırın oradan onu.
Hmm. Evet, anlamıyor işte insan.
Evet.
Evet ben çok yedim.
Devamlı yiyesi geliyor.
Evet.
Açık havada yeniyor.
Evet, bu köyde çok yeniyor Gül.
Değil mi?
Köyde mümkün değil yani, diyet yapamıyorsun.
Ay.
Dün kaç sefer çay demledik, kaç posta.
Sorma. Bugün de çok da çay demledik.
Vallahi.
He.
Ben de isterim çay. Şu dibini dökeyim.
Tamam kızım dök dök oraya.
Efendim?
Efendim.
Atatürk, evet. Türk bayrağını Atatürk'ü.
He.
İçe koydum eşyalarımı.
Allah ya Rabbim. Daha şu gülleri de çek. Güllü şey atarsın.
Hmm.
Bunları şey çekti mi yuvanı ama incir ağacından çekememiştir.
Mutlu çekti onları.
Bu şimdi gidiyor mi yerine yuvaya?
Nereye? Kreşe mi?
He.
Gidiyor.
Gidiyor mi?
Aa, sonra
Gidiyor kreşe.
Nasıl epey bir şeyler öğrendim orada.
bir ev gördü.
Öğrendi.
Anne, anne.
Hatta heh.
Hı.
Orada bir ev gördü.
Evet, köpek evi. Bize dün durup dururken arabada şey dedi. Bist du gut dedi. Bu. Bir yandan da Almanca öğretmeni.
Teyze işte kız.
Bak.
Allah Allah.
Bir daha söyle.
Teyze işte kız.
Allah ya. <laughs> İşte bu.
Sen de diyeceksin ki ne diyecek?
Aa, ayağına bir şey girdi.
Ay kızım bazı müsaade edin de yatayım da.
He.
Sen git yat.
Yat yat.
Ha, ben çok yoruldum.
Sen git yat.
Hadi hakkınızı helal edin.
Uzan uzan.
Helal olsun kız. Ne demek?
Biraz yat.
Lan.
Mustafa, bist du gut?
Ich bin gut.
Eşek ya.
Ya bu işte bu.
Gül içsene çayını.
İçiyorum içiyorum.
Ha.
Dedim onlara.
Sen arabadan bizim ceketleri alır mısın? Azıcık serin oldu sanki.
Aa, alayım.
Vallahi.
Köpekleri çok seviyorum.
Ben kazlardan korkuyorum. Çok kovaladılar beni.
Korkuyorum işte. Beni ısırdılar bile popomdan.
Gerçekten mi?
Vallahi korkuyorum.
Berna'ların bahçesinde var diye hep köyde.
Bir de korktuğunu anladıkları zaman böyle tıs yapıyorlar ya peşinden.
Kocaman kocaman.
<laughs> Kuzum.
Gideceksek gidebiliriz Emine yengelere.
Gidelim.
Emoşlara.
Hı hı. Sana geliyor. Kahven var mı? Kahve içmeye geliyor sana. Görüşürüz.
Ver telefonunu.
Benim arabayla gidelim mi?
Gidelim.
Bir daha oraya şey yapma bir daha.
Fark etmez. Hadi bakalım.
Hayır, seninkiyle gitmeyelim.
<laughs> Tamam.
Aa,
Aa, anahtarım mı yok?
Anne bu senin araban mı?
Bu teyzenin. Hı hı.
Teyzenin mi?
Var ya.
La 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 la.
Seni var ya çocuk.
niye öyle diyorsun da bize?
Aa, arkamda yazan yazı ne? <laughs> Tofaş mı? <laughs> Allah. Hey be. Tek seferde koydun. Tebrik.
Ha?
Tek seferde koydun. Bravo derken. Heh. Mustafa bist du gut?
Ich bin gut.
Ya Allah'ım ya.
Vallahi anlamı ne anlamadım ki.
İyi misin? İyiyim.
He.
Ich bin gut.
Hadi gidiyoruz bakalım. Merve Kaptan. Evet be.
Değil be.
Ya şu yastıkları çıkarım ben.
Evet ya. Hiç güzel değil. Gidiyoruz şimdi.
Teyze, topu kenarı pislenmiş.
Hadi ne oldu? Neyin kenarı?
Topu kenarı.
He, olsun bir şey olmaz oğlum. Köy ya burası. Köyde olur öyle.
Bak.
Bunlar fındıklık mı?
Hı. Buralar şeylerin de amcam
Ha.
Ağaçlar, yapraklar,
Ya.
diyorlar ya. Ha.
çimenler, yapraklar.
Hmm.
Bak!
Senin bir yandan. Gel. İnebilecek misin? Tut elimi. Atla. Hoppa. Bunu çıkart istersen hırkanı. Çok sıcak.
Evet evet sıcakmış. Hı hı. Yardım edeyim mi?
Hayır, ben yaparım.
At arabanın içine. Oturduğun yere koy.
Hoppala.
Hoppala.
Teyze ben burayı seviyorum. Ay, buraya da mı gelmişler?
Seviyor musun? Teyze ben burayı seviyorum diyor.
Buraya da mı gelmişler?
Ha, yok burada. Buradakiler de şeyin. Emine babaannenin tavukları.
Minderim nerede kız?
La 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 la.
Buradakiler başkalarının tavukları. Bizimkiler orada duruyor. Çok güzelmiş. Bak şurası var gördün mü?
Ha. Gel oğlum.
Hı. Yapraklar, çiçekler.
Modeller de var.
Sevdin mi burayı Mustafa?
Niye ayakkabılarını giymemiş?
Ayakkabıyla eve çıkılmaz çünkü.
Niye? Evet. Bu. Oynamak için aldım.
O oyuncaklar kimin? Ha şeyin mi? Kutay'ın oyuncakları.
Ben seçtim.
İzin aldın mı?
Evet.
Tamam. <laughs>
Ha, bu ne? Bu neymiş? Bu ne?
Koy onu yerine o. Sepet o.
Niye?
Sepet, onun içine domates, patlıcan, biber koyulur.
Tamam.
Atma, düzgün koy. Gel. Nerede öbür top?
Hadi gidelim buradan.
Gidelim.
Çok karanlık. Ha bu ne?
Dokunma onlara, onlar paslı. Paslı şeylere dokunma bak. Öyle turuncu demirlere dokunma. Bekle.
Niye?
Araba geldi.
Seveyim mi?
Sev.
Sevmişini ister mi?
Sevmesini istiyor gibi.
Neyi?
Bak.
Sev onu sev.
Köpek buldum bir tane.
Alın desem bunlardan isterim dedim bunlar.
Arkadaş. <laughs> Biri çok komik olmuş. Niye?
Ya bak burada ateş yakıyor abi bak.
Niye? Kim yana?
Ama ateşe dokunma.
Tamam.
Ya, ateşe yaklaşma Mustafa.
Gördün mü? Ne yapıyor abi?
Şimdi karnımızı doyuracağız birazdan da onun için ateş yak.
Öf, çok kötü kokuyor.
Nasıl la? Kötü kokmuyor lan.
Ne güzel kokuyor oğlum.
İçine yemek koydun mu?
Yemek koyacağız işte. Köz olmasını bekliyoruz. Közde pişireceğimiz için.
Şimdi ateş hazır olunca üstünde yemek yapacağız.
Niye?
Yemek pişecek orada.
Acıktım diye mi?
Evet.
Düğüne gideceğimi bilsem içerdim de. Düğüne de gidemiyorum.
Ay kulağım da çınladı.
Bunun da aklında düğün var. Düğüne gitmek istiyor.
Benim de aklımda yani, aklımda değil değil.
Ay gözüm de kesiyor anne.
O düğün benim şey cami arkadaşım. Şimdi beni sorarsan benim düğünüme gelmedin derim.
Ha. Adnan'a dedim ama gel annene, annem de gitmek istiyor al diye. O da ne yapacak orada dedi, kalabalıkta orada nasıl yürüyecek edecek dedi.
İş mi yapacağım orada? Oturacağım da böyle.